Ee, denizin üstünde bir şey var. Denizin üstünde bir şey var Enees. Enees gidiyor.
Kanka bir şey yok.
Gitti. Gel. Bu ne? A- Aynen. Enees yap.
Ne?
Emre geliyor, Emre geliyor. Harbiden geliyormuş. Buğra kaç.
O ne? O ne? O ne? O ne?
Oğlum.
Oğlum geliyor.
Oğlum hala geliyor.
Aa bu ne? Oğlum geliyor, hala geliyor.
Oğlum maymunlara tutun, bir şey yapın. Aa
Oyunları açalım.
Mikrofonu Discord'dan kapatalım.
mont.
Ama nereden?
Tamam. Ve
Oğlum hala geliyor. Çıkın oradan. Oğlum arkanızı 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 ark. Oğlum bu ne lan? Bu sonsuza kadar takip edecek. Tamam bas. Oğlum burada. Oğlum bu ne?
İşte bunu dedim ben size.
ee, beyler bu ne?
Bu ne?
Ee, beyler Herobrine bak bize bakıyor Herobrine.
Herobrine. Ananı sikeyim.
Enees.
Geldim. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Al şunu. Al şunu da.
Demir kılıç buldum.
Al Bura, ben de sana yemek getirdim.
İyi yap. Niye hep bana geri geliyor? La oğlum al şunları.
Bura hepsini bana atmıyorsun. Kendine atıyorsun. Çık şuradan.
O ses ne?
Iy.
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 Iy. Al şunu al. Git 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 git. Öldü lan.
Yere mi bastım? Bir şeye bastım.
Boka bas.
Aa!
Diken var ama. Oo.
Mezarda bir şey var mı içlerinde? Oğlum ne oluyor? <laughs>
Kanka çok korkunç. Ölüyorum.
Oğlum ne vuruyor bize? Ne vuruyor?
Ölü. Tam ben çıktım.
Ben de ölüyorum.
Ananı sikeyim.
Lan!
Kanka ben yerin altına gidiyorum.
Ne oluyor?
Beyler ne oluyor?
Ee,
Beyler ne oluyor?
Kanka önümü bile görmüyorum.
kanka. Kanka ben de görmüyorum. Allah
Emre
Bere yanıma gelin,
için.
gel.
yanıma gelin buraya.
Sizin niye iskelet kafanız var?
Çabuk. Çabuk çabuk burayı kazın.
İn in.
Enees aşağı gel.
Oğlum biz ışık nasıl görüyoruz? Şu ışık var bende. Nerede var o ışık?
Elimde torç var.
Kanka bilmiyorum. Bura
Elimde torç var.
Ha.
melek kedi olduğu için.
Dur ben de bunu takayım.
<laughs> Evet. Ben şeyim Enees. Bir tane ninni vardı ya.
<laughs> Evet, kedinin.
Sen benim gördün mü şeyi?
Oyum ben. Aynen, kedili ninni face.
Dışarıda kar yağarken,
<laughs> Ben oyum şu an.
evde şömine yanarken, bir kedicik çok üşüm.
Ömine yanarken. E bir şey diyeceğim, biz yavaştan maden yapalım o zaman.
Harbiden lan.
Olur. Nasıl?
Sokakta yemek ararken
Ararken derken fakir bir çocuk görmüş halini.
bir kedi görmüş halini, koşmuş hemen yanına, almış içeri, kurulamış havlu. Lan yolumuzu kırıyorsun amını s**.
Emre sana diyor galiba.
Sana dedi oğlum.
Ha.
Oğlum geri yukarı nasıl çıkacağız?
<laughs> Enes şey gibi mum mum geliyor.
Boş ver. <laughs> Yankılanıyor.
Oğlum önümü görmüyorum, görmüyorum, önümü görmüyorum.
Aa kömür buldum, kömür.
Enes.
Beyler keep inventory olsun mu, böyle mi olalım, oynayalım?
Kanka bir zahmet Keep Inventory olmasın ya. Gerçek hayatta Keep Inventory'm var mı?
Tamam.
Mal.
<laughs> Gerçekten ölü doğabiliyor musun?
Önümü görmüyorum ki, neredesiniz oğlum?
Çabuk gelin aşağı gelin. Gel ışık koydum gel.
Ne?
Gel gel gel. Dikkat et aşağı yürüme.
Tamam.
Gel bak.
Kanka bence oraya gitmeyelim ya.
Emre yukarıda kaldı.
Oğlum.
Ses! Ses geliyor.
Kanka.
Aşağıdan geliyor, mağaradan geliyor.
<laughs> Emre, Emre buradayız Emre.
Anne. Evet, aşağı
Dur dur dur.
Düşecektin geri zekalı.
düşüyordum.
Bir şey deneyeceğim.
Oğlum Enees pis yankılanıyor.
Oy.
Ne oluyor?
Yolda bilecek var mı?
O ses ne?
Bir şey diyeceğim bir saniye. Biraz bir geri gitsenize.
Tamam.
Şurayı biz bir kapatalım. E, demirlerle kendimize bir birer tane kalkan yapalım. Kalkan bizim...
Ay çok korkunç. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kan var yerde.
<laughs> Ya oğlum.
Minecraft filmi. Bura çekilsene Bura.
Oğlum lan arkana bak. Oğlum bura arkana bak.
Bura tüm torçları sen aldın.
Oğlum ne oluyor?
Az önceki garip sesler bu mağaradan geldi bu arada, haberiniz olsun.
Evet.
Bak hala geliyor. Duyuyorsunuz mu?
Ya Enees.
Oğlum Herobrine koydu onları.
Lan hayır atma. Ölüyordum.
Nereye öleceksin oğlum? Önünde blok var.
Oğlum aşağı uçuyordum.
He aynen aynen.
Dur çok dibimden yürümeyin de aşağıya gelin. Beyler etrafı bol bol ışıklandırın ya.
Aa şey var. Demir var. Zombi var. Demir şeyli zırhlı.
Oha kaç canı var oğlum bunun?
Lan öl.
Emre çantayı gördü ya bak sırtında nasıl üstüne koşuyor.
Ay, aynen. Bana bir şey vuruyor.
<laughs> Ya var ya. Bu Emre çok komik adam ya.
Oğlum sen şakacısın ya.
Ya Emre seni tanıyoruz oğlum bizi. Enes'e bir saniye.
Neyi?
Abi bir şey geliyor.
Enes'e... Niye geliyor abi? Gelmiyor bir şey.
Abi bir şey yürüme sesi geldi.
Enes...
Nasıl duymadın? Örümcek yürüme sesi gibi pıt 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 diye yürüdü.
Ben duymadım onu.
Bekle kalkan mı yapıyoruz Enes'e?
Evet evet kalkan yap bir tane.
Kanka Bora dikkatli ol. Aşağı uçuyordum biliyor musun space'e basamadım diye. Dikkatli ol dedim, aşağı gidiyordum az kalsın.
Al Enees Enees.
Teşekkür ederim abi, sorun değil. Ben bir şuraya gideyim tek başıma. <laughs> Canavara bak. Oğlum geliyor.
Ne geliyor?
Ne oldu?
Oğlum neredesiniz?
Sen ne buldun yine?
Enes'in sesi niye bu kadar fazla?
Oğlum altıma sıçtım.
Enees bir konuş bakayım tekrar.
Merhaba.
Bir daha konuş.
Merhaba.
Tamam daha iyi.
Oğlum kısma ya.
Oğlum şuraya bak.
Oğlum çok geliyor, niye kısmıyor?
Oğlum bir şey geliyordu.
Şu yukarıdaki demirleri alalım.
Oğlum kaybolmuş. Oğlum ben şizofren mi oldum?
Oğlum Enes'in sesi çok boğuk gelmiyor mu sana?
Enees şunu kırıyorum alsana. Yo şu an.
Oğlum uzaktan geliyor diye mi?
Evet uzaktan olunca öyle oluyor.
Ha.
Oraya aşağı bir tane demir düştü, onu alın.
Aldık aldık. Veya müzik ne? Müzik, alo.
Ben de müzik çalmıyor.
Abi müzik de... E, kanka. Kanka bir şey var. Bir şey geliyor.
O ne o?
Bir şey.
Kanka kırk ayak.
Lan vurma vurma. Vurma dur. Vurma.
Akşam gittiğiniz yolları böyle tek çıkımlık yapmasanıza. Onu sikeyim, biri beni aşağı çekiyor.
Ne?
Arkadaşlar yardım edin.
Allah'ım.
Biri beni aşağı çekti. Ölüyordum ya.
Dur bir dur, ayar yapıyorum.
Aynen.
<laughs> Aşağıda su var.
Düşüyordum oğlum.
Yokmuş. Benim indiğim yerde su vardı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
O ne lan, ne geliyor? Kaç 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 kaç.
Oğlum buradan yol varmış işte.
Değil yok işte. Gel buradan gel. Aha mala bak. Aha mala bak.
Nerede o?
Tam karşımda. Sana geliyor.
Emre nerede?
Vursana onu uzaktan.
Kanka ben ona vurabiliyorum zaten.
Aşağı düştü salak.
Kanka aşağıda şu an tırmanıyor bu.
Tırmanıyor mu?
Kanka çık. Arkana bak.
Yok ya uzakta daha. Dur şu demirleri almamız lazım. Geliyor galiba. Geliyor. Gel Enees geliyor.
Kanka bir de gözükmüyor ya.
Evet iğrenç bir şey ya. Gel atlayalım bari.
Emre nerede?
Burada A F K.
Değilim A F K, tuşları düzeltiyorum.
Emre üstüne bak. Emre yukarı bak. Emre yukarı bak.
Anne!
<laughs> Oğlum şunu öldürelim, bu bizi rahat bırakmayacak ya. Gelin.
Kan- kanka zaten ben öldürüyordum, siz çağırdınız.
Ne kadar... Ne bileyim çok iğrenç duruyor ya. Kaç vuruyor onu da bilmiyoruz ki.
Suya bile giremiyor mal ya bu. Oğlum bir vuruyor ya.
İyi ya.
Öldü. Oğlum X P çok veriyormuş bu.
Yemin ederim ses duydum. Oğlum. Oğlum. Neredesiniz?
Oğlum. Diamond.
Sesi duyuyorsunuz mu?
Evet kanka, bundan dokuz
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Harbi mi diyorsun?
tane var bende. Sende kaç?
Arkadaşlar.
Bende de iki tane. Ne oldu?
Oğlum sesi duyuyorsunuz mu?
Versene bir dört tane oluyor mu? Ya da dur ben atayım sana.
Lan sesi duyuyorsunuz mu?
Duymuyorum ben şu an.
Bura al bir. Şunu birleştirsene dört tanesi ne oluyor?
Yok evet dokuz tanesiyle oluyor şeyden bak.
Kanka karşımızdaki ne? Karşımızdaki ne? Karşımızdaki ne? Karşımızdaki ne?
Nerede? Kanka ben o yüzden dedim sesi duyuyorsunuz mu diye. Oğlum yürü yürü.
O ne?
Oğlum yürü.
Hayır.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Beyler yardım edin.
Kanka. Oldu. Oğlum ben dedim sesi duyuyorsunuz mu? Arkamdaymış.
Altıma sıçtım oğlum.
Ben sabahtan beri sesi duyuyorsunuz mu diyordum. Emre buranın loot'unu al gidiyoruz.
Benden de gelmiyor. Bende müzikler falan da açık şu an.
Oğlum.
Abi bu arada blokları gereksiz deyip atmayın. Blokta tırmanmayı kullanalım arada bir.
Kanka bir dakika sussana.
Ben duymuyorum.
Oğlum Minecraft şarkısı çalıyormuş. Bu ne oğlum?
İşçisin sen, işçi kal.
Hayır şöyle çalıyor.
Bir şey diyeceğim.
Ya birisi ışık tutsun bir elinde ya. Bende yok şu an torç.
Işık tutuyordum da su geldi. Oğlum videoya çekiyorum ya.
Tamam.
Videodakiler görsün ya.
Tamam sen bir bak o zaman.
Şey mi bu? Korku filmi şey mi? Abi video çekiyorum abi.
Su...
Nerede?
Evet kanka yüzebilir miyim?
İttirme kanka, ittirme beni.
Evet. Kanka sen itiyorsun.
Kanka yok.
Evet gitmiş.
Kanka bakıyor.
Nerede? Feeling watch bu oğlum, gir.
Kanka önümde.
Başarımı aldın, gir.
Kanka, kanka ne olur.
Ben görmedim. Bura fotoğrafını çeksene.
Oğlum bakıyor bakıyor.
Ya da fo biriniz fotoğrafını çekin oğlum, ben görmedim.
Kırmızı göz bakıyor. Bana bakıyor şimdi. Ananı. Kanka. Alo.
Sesler geliyor. Aa gördüm. Kanka gir içeri.
Beyler bir şey geliyor. <laughs> Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Kanka Buğra oyundan düşmüş.
Ciddi misin?
Evet itmeye çalışıyorum, itilmiyor.
E, bura... Evet.
<laughs> Oğlum Buğra'yı öldürdüler lan.
Hayır.
Biraz daha tepki ver.
Hayır olamaz. Burayı öldürdüler.
Çubuk mu bir şey yapar.
Aa kanka sabah olmuş.
Aa! Düşen itemler bana ışınlansın.
Kanka <laughs> öyle bir komik geliyordu ki sesin. Yukarıdasın böyle gidiyor.
<laughs> Çık bakayım tekrar yukarı, aynı yere git.
Tamam.
Enees canavar geliyor, koş Enees geliyor.
Lan oğlum ne oluyor? Dur şurayı da kapatayım. Bir daha de.
Nasıl geliyor şu an?
Oğlum şu an normal geliyor. Buğra beni duyuyor mu?
<laughs> Çıktım, gel biraz uzaklaşalım biz.
Tamam.
Emre'yi de kapatayım, ölmesin ağlar sonra.
Bir dakika. Ondan sonra şöyle yapalım.
<laughs> Çıktığında etrafı aydınlık olsun.
Aa biraz.
Arkandayım.
Bu ne Buğra?
Bu ne lan böyle?
Buğra vur şunu. Buğra ikiye bölündüler.
Ayrıldılar. Oğlum. Heh, tamam sıkıntı yok, devam.
Oğlum bu neydi?
Bana biraz yemek atsana karpuzlardan.
Buğra bir şey geliyor.
Ya bu ne ya? Ne iğrenç örümcek.
Bu ne lan?
O örümcek ağı atıyor. Oğlum çok hızlı. Arkanda arkanda.
Kanka iki tane var.
Oğlum. Iy, bir sürü küçük çıktı.
Kanka gel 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 gel.
Kaç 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 kaç.
Gel gel gel.
Karpuz yok mu sende?
Bir şey geliyor.
Sesim geliyor mu benim? Heh.
Şurada bir şey var, bir dakika. Oğlum suratıma bir şey düştü. Bu ne lan? Anam karıncalar. Tiplere bak.
Aa, evleri var lan. Aa, evine girdi.
Ah.
Aynen. Hiç bulaşmayalım bence bunlara.
Ya ben ne yaptım?
Enees bence bak şu tarafa doğru gidelim. Bak şurada düzlük alanlar var yine.
Tamam ben çiçekleri alayım bir dakika. Çiçek size mi yapılır bura?
Enees geliyor, Enees geliyor, Enees.
Kanka gelmiyor. Kanka gelmiyor. Kanka geliyor galiba.
Emre benim baktığım tarafa bak.
Kanka sakın gözüne bakma.
Emre.
Gözüne bakma. Gözüne bakma. Ben bakmıyorum gözüne.
Emre sana bakıyor.
Ciddi misin?
Vallahi sana bakıyor. Şu anda yakınlaştırdım, ona bakıyorum.
Kafasını bana mı çeviriyor?
Seni takip ediyor Emre. Emre seni takip ediyor. Kanka bu ne demek?
Bak altıma sıçacağım. Bir şey beni takip ediyormuş ya. Öyle hissediyorum.
Kanka buradan bakabiliyoruz, gelin.
Kanka ben bakmak istemiyorum, sorun olur mu?
Bir dakika. Bir şey duyuyorum. Emre dur, hareket etme.
Ben ne yapacaktım? Yapacağım şeyi unuttum. Heh.
Yo.
Lan!
Abi.
Evet.
Kanka. Aynı müziği duyuyorsun değil mi?
Evet.
Kanka.
Ne oluyor?
Bir şey yok herhalde. Bir dakika. Yo yo bekle.
Oğlum süper kahraman şeyi çalıyor. Müziği çalıyor.
Tamam, acil durumda burada iniyor, tamam mı? Emre.
Heh.
Bak.
Tamam.
Kanka gel aşağı. Acil bir şey olduğuna bak. İn aşağı. Direkt orayı aç. Arkanı kapat ve koş. Bence o yolu büyütelim. Çünkü burası sıkıntı gibi gözüküyor. Da bir şey olmuyor şu anda.
Bu ne? Acil kaçış şeyi mi yaptınız buraya?
Evet abi ben yaptım.
Ha.
<laughs> Vay be.
Ben bir üste çıkıp bakayım mı?
Al şunu Emre.
Kanka ben dışarıdayım. Kanka burada şarkı çalıyor bak.
Oğlum ne oldu
Ben de
Kanka bir şey geliyor.
buraya?
şu an hayvan gibi müzik çalıyor.
Aa şarkı çalan. Aa gel zombi, şunu öldürebilecek miyiz?
Çantası da vardır onun o zaman.
Evet, şarkı çalan çantası var.
Emre Emre'nin çantası var ya, şu an hiç yaklaşmıyor bile bak.
Ne alaka oğlum, yardım edeyim.
Ya bırak ya.
O mu çalıyormuş müziği?
Galiba. Çantası düşmedi.
Çalıyor hala bir şeyler bende.
Hayır şarkı bitti mi?
Ben de çalmıyor. Ben de çalmıyor.
Bende bir şey çalıyor da din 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 din.
Oğlum buraya gel. Şuradan shift ile geç. Tam götünü göstermeden.
Çünkü karanlıkta siyah böcek geliyor bize.
Ha siyah böcek mi?
Geliyor şu an, bana geliyor.
Gel.
Sen nereden düzelteceğiz bunu Emre?
Bilmiyorum. Video seçimsi gibi. Zoom. O ne acaba?
Yok bu değildir herhalde.
Oğlum bu ne?
Müzik kontrol tek bu da değildir.
Oğlum Emre siyah böcek dediğin şey akrep miydi?
Bilmiyorum, büyük bir şey.
Onu sikeyim.
Aa sabah ne oluyor?
Lan!
Kaç kaç kaç. Oğlum burası niye kapalı?
<laughs> Herkes ölüyor.
Hoş geldin.
Abi nasıl alacağım?
Abi
Ha.
Kıracağım.
insan akrep der, siyah böcek ne demek? Ben de dedim ne acaba?
Abi.
Oğlum gözükmüyordu ki.
Oğlum. Oğlum bizimkiler gitti. Bu ne?
Ne oldu arkadaşlar? Ne buldunuz?
Ne bileyim, bakınıyorum işte.
Gemi bulduk da. Oo beyler.
Oğlum karşıya bakın.
Gel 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 Enees gel.
O ne?
Emre gelmeden. Emre gelmeden lootlayalım biz orayı.
Çanta varsa sen al.
Tamam.
Oğlum çok güzel çiçekler var ya.
Bak.
Bu ne?
Emre, Emre bize T P atacak şimdi bak. Biz, bize yetişmek için T P atacak.
Of. Abi bu ne Buğra?
Oo loot'a bak. Loot, ne ne? O boş ver onu ya. Gel biz loot alalım. Emre yok ya.
Oğlum. Emre bu ne?
Hayır! Hayır!
Emre. Oğlum inek de ölmüş. İneğin eti geliyor mu? Yok, çürümüş et geliyor.
Ben yerim.
Bunlara
Kanka, kanka arılar geldi.
hayatta kalmak için ihtiyacımız var.
Arılar saldırıyor. Arılar geliyor.
Arılar geliyor. Arılar saldırıyor. Çok zor durumdayım. Bu ne? Ana! Hoş geldin. Zümrütün mü var? Ha? Birbirimize tükürün oğlum. Adam olacaksınız böyle.
Evin içine Enees.
Bakayım. Bora nerede?
Evin içine gel Enees. Bir şey konuşuyor evde bak. Allah.
Bora nerede?
Gel gel buraya gel bak. Evin içine gel köşeye. Bak merdiven var.
Kanka arılar var, öldürecekler beni.
Kanka öldür.
Kanka valla ben ellemiyorum. Bana vurmasınlar diye.
Oğlum ben de ellemedim, bana saldırıyor yine de.
Bir dakika.
Gel gel. Üst kata gel buradan.
Oğlum.
Bak bu konuşuyormuş. Ama vurmayın, köylü bu.
Don't turn around mı? Döndüm. Oğlum bir şey yok.
Küçük kız sesi falan geliyordu. Bak bir şey diyeceğim. Bunu alabiliyor muyuz? Kazmayla kırınca. Bunu almamız lazım. Bu işimize yarar bizim.
Ne anlatıyor
Orada şey
Kanka
bu amca?
vardı.
lapisimiz yok ya. Al kitap.
Kanka bunu alalım.
Alalım ama yine de. Evet evet. Alsana, envanterinde yer yok Emre. Çantam var.
Benim de yok ki.
Benim de yok.
Ha çanta var, doğru, ver.
Nasıl yok? Adama bak, çantası var, item taşımıyor ya.
Mal mısın oğlum ya?
Hatta gel buraya.
Abi ben bu çantayı hiç açmamıştım. İçinde bunun item varmış.
Gerçekten mi?
Aynen.
Karşıya bakar mısınız?
Oğlum.
Ben görmüyorum, hadi gidelim.
Herobrine'in H'si var. Karşı yapılar var. Oğlum biz neredeyiz?
Beyler bu Minecraft filmleri vardı ya iki bin on ikide çekilen.
Harbi onu yaşıyoruz şu anda.
Onlara <laughs> benziyor şu anda.
Dur bir dakika, YouTuber tepkisi vermem lazım. Ne oluyor?
Oğlum bayağı büyük. Bu ne?
Suda yılan mı var? Ha, kırk ayak.
Evet bir şey yüzüyor.
Oha ben şimdi gördüm oğlum.
Beyler bu ne? Oyunum kastı. Bu ne?
Benim de kasıyor.
Oğlum yerdeki şeye bakın. Oğlum.
Ee, oha. Yengeç. Okey.
<laughs> Bora sen nereye gidiyorsun?
Hani map'te bir şey var. Gidene kadar etrafı da dolduralım dedim de bir şey yokmuş işte.
Acaba Herobrine H'sini kırınca Herobrine geliyor mu?
Oğlum solda bir ağaç var.
Evet, o ağacı ben de gördüm. Çok korkunç duruyor o ağaç.
Lan. Lan ne oluyor?
Kanka. O ne?
Bu ne? Bu ne? Yardım edin.
Geldim. Bu ne?
Oğlum ya yazık, hay- hayvan öldürdü ya.
Nasıl yazık saldırıyor? Sese baksana.
Abi. Abi bir şey daha geldi arkanda.
Beyler bu ne?
Ya bu ne?
Beyler bir şey var burada.
Kanka bir dakika, Buğra'yı koruyorum.
Enees.
Ne oldu?
Enees. Bak buna gel. Ağzı açılıyor.
Kanka hiç bulaşmayalım bence buna ya.
O su arıyor. Ne? Yemek koydum.
Osur, osur.
Ee, şey buna flash koysanıza. Yok mu size flash?
Ee, dur yuka- şurada var şurada var. Kırabiliriz onu.
Kanka üzerine kendim bile çıktım. Beni bile yemiyor.
Kırayım mı?
Kırma bence. Bu işimize yarar.
Bir kemik bloğunu koy ortaya. Ben el yaptım bir tane. Süs galiba bu tamam. Ya kırınca da kemiğe dönüştü. Wow. Alalım mı bunu yanımıza? Pickaxe'le kırılıyor.
Alalım. Dekorasyon yaparız.
Hı. Hadi gidelim o zaman.
Tamam Emre gitti, hadi gidelim.
Oo beyler bu ne? Beyler bu ne? Beyler bu ne?
Allah!
Ne oldu?
Kaç.
Enees gelme. Enees gelme.
Ut kaç. Kaç kanka.
Enees gelme.
Kaç kanka.
Ne geliyor?
Enees gelme.
Şey ee, nasıl gelmiyor?
Oğlum bir şey gelmiyor.
İçeri baksana.
La oğlum içeride oturuyor oturuyor.
Ya bak oturuyor kanka bak. Oturdu kanka.
Oturuyor.
Oturuyor kanka.
Peki yaşım Enees.
Oturuyor oğlum bak. Siz çok korkuyorsunuz oğlum bunun. Bak. Kanka biz geçiyorduk da burada şey Kadıköy ne taraftan? Bıraksana.
Mı?
İçeride bir şey mi oldu?
Beyler kalbi, kalbim atıyor şu an oyunda.
Biri ıslık çalıyor. Bura al şunu.
Aya bakın.
Ay var ya.
Bur
Aya bakın.
Ha o daha önce de gördüm.
Bura uyu.
Uyusanıza direkt.
Ben uyuyorum. İyi geceler. Bu ses ne?
Ne?
Bu ses ne?
Beyler ölüyor.
Uyuyamıyorum diyor. Uyuyamıyorum diyor.
Oğlum dışarıda Herobrine var.
Beyler yukarıda devasa bir yaratık yanıyor.
Yalnız bir şey gelecek, şimdi gelecek.
Ben de hissediyorum. Kapılar niye açık kanka? Kapıları kapat.
Ben açmadım.
Çok güzel duruyor orada, boş ver.
Aynen o dursun ya. Işığımız o bizim.
Beyler. Ben neredeyim?